Hollanda'da hükümet düştü. Peki süreç nasıl devam edecek? Hollanda'da 2 Temmuz'dan beri bir arada çalışmaya başlayan 4 partili koalisyon, PVV'nin çekilme kararı sonrası artık çoğunluğu sağlayamıyor. Ve böyle bir durumda seçimin 3 ay içinde yapılması gerekiyor. Ekim ayında sandığa gidilecek gibi gözükse de kesin tarih meclisin yaz tatilinden sonra belli olacaktır. Peki Hollanda bu süreçte nasıl yönetilecek? PVV'li bakanlar hariç diğer bakanlar işlerine geçici hükümet olarak devam edecek. Ama onlar bile tartışmalı konularda karar alamayacaklar. Bu hafta milletvekilleri ise hangi konuların tartışmalı olduğunu belirleyecek. Yapılacak seçimden sonra ise hükümet kurma süreci başlayacak. Önce bir verkenner atanıyor. Yani olası koalisyonları araştıran, biraz fizibilite yapan kişi diyebiliriz. Sonra bir informatör partileri bir araya getiriyor. Olası koalisyon ortaklarını masaya oturtmaya çalışıp hükümet kurma zeminini oluşturuyor. İlerleyen süreçte de bir formatör atanıyor. Bu kişi sürecin son aşamasındaki kişi diyebiliriz. Genelde başbakan adayı olan bu kişi koalisyon anlaşması neredeyse netleştiğinde göreve gelmekte. Formatör, partiler arasında koalisyon anlaşmalarını detaylandırıp başkanlıkların kimlere verileceğini belirliyor. Kabineyi resmen kurduktan sonra da yeni hükümeti kral huzuruna çıkarıp yemin ettiriyor. Kısacası Hollanda'da bizi aşağı yukarı böyle bir süreç bekliyor. İlerleyen süreçte ne olacağını merak ediyorsanız takipte kalın.